Gazeteci Cihat Tutkun'un hazırlayıp sunduğu Söz Sizde programı Düzce TV ekranlarında başladı. Her hafta Cuma akşamları saatler 21.10'u gösterdiğinde yayınlanacak olan Söz Sizde programının açılış konuğu İyi Parti Düzce İl Başkanı Yunus Özay Er oldu. Er programda gazeteci Tutkun'un sorularını yanıtlarken Düzce'deki siyaset ile ilgili bilgilendirmelerde bulundu.
İlçe başkanlarımızla ve teşkilat yöneticilerimizle biraz farklı bir perspektife sahip olduğumuzu her ortamda dile getirdik. Bunu da uyguladık zaten elimizden geldiğince. Bir muhalefet partisinin de memleketine hizmet edebileceğini Düzcelilere göstermek istedik. Bunu deneyip bunu pratikte de uygulamaya çalışan insanlar olarak üzerinde çalıştığımız birçok iş vardı. Tabii bu noktada özellikle belediye seçimlerinin kazanılmasıyla beraber İstanbul, Ankara, Bolu Belediyesi, Gökçebey Belediyesi'ni de unutmayalım tabii. Sağ olsun, ona da buradan selam olsun. Bu belediyelere ihtiyaçlarını köylerin ilettik. Bu ihtiyaçları iletirken hiçbir politik fikriyat çerçevesinde de hareket etmedik. İnsanlar bize geldiğinde kurumsal çerçevede kamu ihtiyacını da elimizden geldiği kadar karşılamaya çalıştık. Bu yaklaşık 3,5-4 senedir süren bir durum. Bu son ziyaretlerimiz ağırlıklı olarak teşkilat başkanlıklarımızla beraber İstanbul ziyaretini partimiz üyesi muhtarlar ve Gümüşova Teşkilatımıza İl Genel Meclisi üyemiz Sayın Murat Çağlar, ilçe başkanımız Ramazan Özdemir ve Pırpır Köyü muhtarımız Aziz Cebeci ile beraber yaptık. Hüseyin Gür muhtarımız da gelecekti Taşköprü'den. Ama annesinin bir rahatsızlığı sebebiyle katılamadı. Öncelikle oradaki bizim niyetimiz teşekkür etmekti. Bugüne kadar birçok konuda bize yardımcı oldular. Maddi noktada bunları üst üste koyduğumuzda çok ciddi meblağlar ediyor. Köylerde, mahallelerde bize destek oldukları için Ekrem İmamoğlu Başkanımıza ve ekibine teşekkür etmeye gittik.
Hı hı.
Biraz siyaset konuştuk, biraz ülke gündemi konuştuk. Ama amacımız teşekkür etmekti. Sağ olsun o da bizi dinledi. Çok da iyi ağırlandık. Bizim hem teşkilat olarak hem de şehir olarak Sayın İmamoğlu'nun gözünde ve İstanbul Belediyesi'ndeki konumumuz, gördüğümüz itibar mutlu etti bizi tabii. Hakikaten çok çalışıyoruz biz. Bütün teşkilatımız, bütün birimlerimizde hakikaten çok çalışıyoruz. Bunun da görülmesi bizi mutlu ediyor. Tabii o adettendir. Gitmişken birkaç şey de istedik yine. Onlar da tamam dedi. Bize yardımcı da oluyor. Yerel yöneticiler de yardımcı oluyorlar. Çünkü bizim amacımız hizmet etmek. Biz bu yaptıklarımızı
Birlikte yaptığınız İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte yaptığınız bazı projeler vardı. Onlar ne durumda? Tarımla ilgili, üreticiyle ilgili.
ikisi de bitmek üzere. Tarımla alakalı projeyi bitirdik.
Hı hı.
Onda bir Ekimin ve üretimin yapılacağı alanla alakalı bir hukuki durum var.
Hı hı.
Onun çözülmesini bekliyoruz. Projeyi tamamladık. Projeyi Düzce'ye aldık. Somut adım atabilmek için beklemediğimiz bir durumla karşılaştı yer ile alakalı. Onu da çözeceğiz inşallah en kısa zamanda yetiştirmeye çalışacağız.
Hı hı.
İstanbul'dan sonra Ankara'ya da Akçakoca Teşkilatımızda ve kadın politikalarımızda gittik. Gençlik kollarımızdan da başkanımız, merkez ilçe başkanımız
Hı hı.